Uzun süredir yoktum, birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar, berber geri döndü. <laughs> Evet, hoş geldin, hoş geldin. Seni tıraş edeceğiz galiba bugün. Güzel ederiz, sıkıntı yok, problem yok. Şimdi senin geleceğini dün bana haber verdin ya randevu almak için. Ben de bir iki tane sürpriz yaptım sana. Sürpriz yapmak istedim. Hemen ben de toptancıyı aradım. Dedim ki en kaliteli malzemeyi bana gönder, makinayı. Bu da, o da bana bunu gönderdi. Hector K iki Silver. Baya güzel bir şey. Sırf senin için. Kardeşim sana bunu e, sipariş ettim hemen. beş yüz lirada para bayıldım. O yüzden çırağı bir bahşiş bırakırsın aşağıda. Böyle bir şey bak. Gördün mü? Ya odakla. Odaklanırsa hadi hadi. Evet işte. Bütün para tabii makineye gidince kamera almaya para kalmıyor işte böyle görüyorsun. Neyse işte böyle bir şey. Çok sesini vermeyeyim de. Şöyle yanının sesi falan hoş olabilir, hoş olabilir. Böyle bir şey. Ondan sonra dedim toptancıya saç tokası. Saçını tutmak için bak böyle. Önce ben göstereyim de sana hani saçın öne geliyor ya bak bu, bunu tutturamadım çok ama. Arkada bir tane daha varmış, dur. Bak böyle, tamam mı? Saçını tutuyormuş ilerinin, çok güzel. Böyle kardeşim, tamam, mükemmel. Ondan sonra dedim ki güzel taraklar getirtir. Güzel taraklar getirdim sana. Gayet güzel. Yeni fırça, sonra bak. Bunu böyle üstünde bunun pislik varmış gibi görme sakın, tamam mı? Bak bunun şey böyle stili böyle. Yani başka, bak başkası kullanmadı daha önce, onlar sarı tüy, tamam mı? Bu kadar söylüyorum. Bir de şöyle Rodeo Professional. Her şeyi öveceğim bugün. Böyle aldığı şeyleri öven YouTuber'lar kazanıyor. Bundan bu da böyle kardeşim bak. Böyle ses vereyim mi sana böyle? Güzel. İşte bu da böyle. Sana alayım dedim. E, madem geleceksin. Bir de bu.
Evet kardeşim, başlayabiliriz istiyorsan. Senin tıraşına tamam, malzemelerimiz tas tamam. Yalnız aa bir şey unuttuk, en önemlisi bak, kaşındığın zaman böyle bu şekilde yapacağız ve kaşımayacaksın yani. Anladın mı? Sesler hoşuna gidiyor. Güzel. Güzel mi? Mutlu musun? Tecavüzcü berberlere benzemiş olabilirim ama bana güveniyorsundur umarım. Evet. O zaman senin tıraşına başlayalım. Artık yeni sistem getirdim. Normalde berberler arkadan doğru tıraş yapar. Ben de artık bu bildiğin şehir efsanelerini ortadan kaldırmak için karşıdan yapacağım tıraşını. Çırak da bunları. Evet, şöyle bir bağlayalım sana güzel bir şekilde. Bağladım say. Tamam, şimdi ilk nasıl başlayalım senle? Senin şöyle bir yanları bir alalım, tamam mı? Aynen. Ne yapıyorsun sen, nasıl gidiyor ya? Var mı iş güç? Sen baba parası yiyorsun değil mi? Ya kardeşim piyasa bozuk zaten ya. Yani anlatabildim. Dur kardeşim bir saniye. Makinenin ayarı bozuldu ama. Bu ne ya? <laughs> Evet kardeşim bak şimdi senin için özel ayarlayacağım milimetresini. Bunu bile düşündü ya berberiniz, bunu bile düşündü. Görüyorsun zaten, tamam mı? Yani krom yüzeylere sanırım odaklamada problem yaşıyorum. Tamam, ayarladım. Yanlarını alıyorum. Bekle hemen kutumuzdan. Şöyle güzel bir tarak. Ne oldu lan? Nasıl kayabiliyor bu? Allah'ım inşallah kırılmamıştır. Abim beni öldürür. dört yüz lira verdim. <laughs> Lan hadi. Evet. Bak böyle çıt edecek böyle, tamam mı? Ee, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Ha. Ya güzel güzel ya. Yap bakalım. Ne, ol ne olacak sizin bu takımın hali? <laughs> Lan var ya.
Ya başkanın cebinde para yok para. Ne transfer mi alacak bir de? Ya şimdi yabancı ülkelerde altyapıya önem veriyorlar. Anladın mı? Altyapıya önem verdikleri için e, yerli mesela bak bizim takımlara yok. Gavur isimleri ben pek anlamam spordan biliyorsun. Yok Snyder midir nedir? İşte ne bileyim e, tuhaf tuhaf isimler gelmiş. Anlatabiliyor muyum yani? Ya mesela hani Hakan Şükür olsa mesela, Şeytan Rıfkı olsa. Ben çok tabi biraz yaşlıyım ama bu şeyleri, futbolcuları tabi eskiden söylüyorum ben. Hakan Şükür olsun böyle ne bileyim. Volkan, Volkan bizim zamanımızda Volkan vardı, hala var mı bilmiyorum. Tamam işte ne bileyim onlar olsun. Güzel oynuyorlardı yani bu herifler. Hani hele Volkan yani her maç sonrası kavga çıkartıyordu. Öyle bir adam tabi tabi. Yani kavga, kavga çıkartması şimdi kötü bir karakter olduğu anlamına gelmez, tamam mı? Sen yanlış biliyorsun. Adam takımı için yani her şeye katlanıyor yani, kavga bile ediyor. Anladın mı? Tabi tabi. Aynen öyle. Şimdi şey vardı mesela ne bileyim. Ee, aklıma gelmiyor şimdi, ben bayağı yaşlandım tabi. Şimdilerde yoktur öyle ama bilmiyorum yani. Ee, aklıma gelmiyor yani. Ha, kardeşim zaten Amerika zaten P K K'ya destek veriyor. Anladın mı? Amerika P K K bak. Amerika P K K'ya destek veriyor. Anlatabiliyor muyum? Hani ne alaka diyeceksin de bilmiyorum ben de ne alaka. Amerika destek vermese tabii canım, tabii Suriye'nin zaten şu an adı Türkiye Birleşik Devleti'ydi tabii. Amerika var arkasında adamın. Ya dünyanın en güçlü devleti. Anlatabiliyor muyum yani? Dünyanın en güçlü devleti var yani, anladın mı? Tabii. Durum öyle olduğu zaman sıkıntı yaşıyor yani. Yani Türkiye gibi bir ülke e, tabii karşı geliyoruz ama yani ya, Amerika olduğu sürece biraz işimiz de zor yani. Anlatabildim mi? Aynen. Ne yaptın sen, sattın mı Doblo'yu? Ha, bin bin güzel. Ya zaten bak ben araba almayı düşünüyordum. Ya piyasa öyle bir bozulmuş ki kardeşim. Böyle bir şey yok ya. Adam Tofaş'ına yazmış otuz beş bin lira. Yazmış ki aracım hatasızdır yazmış. Ya kardeşim Tofaş zaten fabrikadan hatalı çıkıyor ya sen.
Ya hani Tofaş'ı küçümsemek için yapmıyorum da ya. Tofaş ya otuz beş bin verilmesi yani, anlatabildim mi? Tabi onu sevenler de tabi vardır ama yani benim burada müşterim gelmiş yirmi bini almış Tofaş'ı diyelim. Atıyorum önceden baya adam modifiyesini yapıyor, her şeyini yapıyor, öyle biniyor. Ya adam için bir zevk meselesi haline gelmiş, anlatabildim mi? Ama sen bugün hani normal bineceğin bir Tofaş'a gidip de otuz beş bin yazarsan yani o iş olmaz. Tamam mı? Neyse otuz beş bini alamadım Tofaş'ı, moralim bozuldu. Gittim dedim bari biraz bankadan da kredi çekeyim hani. Ee, dedim tamam çektim. Ee, yirmi bin falan aklımda var. Gittim bir tane baktık Peugeot üç yüz yedi. elli, elli beş bin altmış bin mi ne öyle bir şey. Her neyse adam yazmış ilana, aracım görülmeye değer yazmış. Neyse gittik baktık, aracı beğendim yani. Araba temiz sadece. Sağ kapıyla sol kapının yerini değiştirmiş adam, yerini beğenmemiş. Öyle dedi yani. Tavana saksı düştüğü için tavan komple değişmiş. Neyse öyle yani ben ama adam güven yani namazını falan kılıyordu. Camiden geldi hatta. Ben ama adama güvendim yani. Kasisten geçerken e, hava yastıkları açılmış falan. Anladım yani adam şey bir adam yani, dindar bir adam, dindarlara güveniyoruz. Bildiğin gibi tabii canım. Neyse işte e, kasisten geçerken hava yastıkları falan açılmış, ekspertize soktuk. Ekspertizde hiçbir şey çıkmadı arabada. Yani bilmiyorum, adam hani ekspertiz firmasının sahibiyle çok biraz yakın gibiydi bana. Biraz şüphelendim ama adam yani namaz kılıyor sonuçta kardeşim. Tabii ya, anlatabildim mi yani adam ekspertizin sahibi hani gelir gelmez çay ikram etti, kahve ikram etti. Anladın mı? Aynen aynen. Her neyse gittik, e, baktık tam hiçbir şey çıkmadı. A- dedim hadi alalım arabayı dedim. Adam aracım görülmeye değer yazmış ya. Gittim hadi dedim notere gidelim ya. Hadi. Adam bana dedi ki araç satılık değil dedi. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Sen neyin peşindesin ya? Dedim ben çıkıştım tabii, ekspertizin çalışanları falan beni dövecek tanıdıkmış. Her neyse dedi abi araba satılık değil, araca ben ne yazmışım oraya, görülmeye değer, geldin gördün hadi git şimdi dedi adam bana burada res çekti ya kardeşim. İnsan üzülüyor, böyle tipler var yani, hala var. Anladın mı? Ya işte ne yapayım yani, ben de araba almayacağım. Motor alacaktım, motorda şeytan arabası diyor. Yani riskli kardeşim mesela. Ben, beni biliyorsun, ben biraz manyak bir adamımdır. Hani dikiz aynası kırmadan duramıyorum. Ön kaldırıyorum, ne bileyim arka kaldırıyorum. Hani onu Türkiye'de ilk yapan benim bu arada, arkaya kaldırıyorum böyle gidiyorum böyle. Ha, onu yapan yok. Arkadan Ama motor. Ben yapıyorum yani. Tabii fizik kurallarına e, her türlü biliyorsun ben aykırı gelirim. Benim için bir problem değil, tamam mı? Neyse. Ondan sonra da motordan da vazgeçtim şimdi. Bir tane bisiklet aldım, param ona yetti. Bisiklete biniyorum, en temizi. Tavsiye ederim kardeşim. Bak sana bu makineyi satayım ben ha, evde de kullanırsın. Aileni falan tıraş edersin. Bak kutusunu, bak duyuyor musun sesi bak. Bayağı bir şey. Bak kardeşim. Mıknatıslı yani, anladın mı bak. Hani o mıknatısı oraya koyması tanesi otuz kuruş falan ama o mıknatısın yani bak. Adam iki tane koymuş altmış kuruş yani. Artık bir de kapak da var. iki, iki, dört, altı, on iki, on sekiz, yirmi, hadi üç lira. Masraf yapmış adam. Anladın mı? Bak böyle kutusunun içi var böyle. Sana fırça süreyim ben. Böyle bir yağlama fırçası var. Ben bununla evdeki tabancayı yağladım. Aynen. Tabancayı yağladım ya. Aynen. Tabancanın yağı bitmiş. Dur. Bak abi bundan işte neyse biliyorsun ya zaten bunu büyük versiyonların zaten annen evde şey yapıyor. Yok oğlum dur sakin ol, anneni karıştırmadım. Annem burada yani yumurta sürüyor böreğin üstüne. Kardeşim anneni karıştırır mıyım ben seni ya sen? Öyle sürüyor, anladın mı? Kardeşim uykum geldi ya var ya. Böyle bir şey yok. Sabahtan akşama kadar berberde adam tıraş ediyorum. Tabii insan yoruluyor ister istemez. Sürekli ayaktasın çünkü. Kardeşim bu arada bir aklımda bir fikir var ya. Hani bir Discord açayım diyorum. Hani şu anda da bizim çırak da kalfa onu hazırlıyor. Şu an ben bu şey yaparken, seni tıraş ederken kanalları falan ayarlıyorlar da ne dersin yani? Bir gelir misin sen de ya, bize destek olur musun? Ya benimle konuşmak istersin, video fikri vermek istersin, ne bileyim, e, bilmiyorum, fantastik şeyler yapabiliriz yani. Ne dersin, gelir miyiz? Gelir misin? Gelirsen çok güzel olur.
Ya ona göre ben de videonun açıklamalarında artık paylaşayım diyorum yani. Yani sonuçta benimle konuşmak isteyen işte ne bileyim soru cevap için oradan sorular alabilirim. Çünkü soru cevap serisi isteniyor. İstiyorsunuz yani. Oradan soruları alabilirim ya da bana vereceğiniz video fikirlerini verebilirsiniz oradan anlık olarak. Benimle konuşabilirsiniz. Ne dersin? Ya ben hani çoğul söylüyorum da saygıdan ötürü öyle söylüyorum. Sen kardeşim sen takma ya. Neyse. Bak ben dur sen senin saç kesimi bitti. Ben şu an biraz dalgasına vuruyorum tıraşı sen. Yani seninle muhabbet etmek istediğim için anladın mı? Diğeri beklesin zaten. Üç gündür arıyor. Ne diyorsun? Git, gelir misin disco? Gelirsen böyle bir planım var. Be kardeşim bak sivilcem çıktı ya, görüyor musun? Nazar değdirdiler ya buradan. Sabahtan akşama kadar güzel kızlar geçiyor bakıyorlar. Ya ben de arada bakıyorum tamam ama hani bu kadar da bakılmaz yani, anladın mı? Yengen duyacak sonra sıkıntı yaşayacağız. Aynen kardeşim. Evet kardeşim, saatler olsun. Makineyi sana satamadık. Almıyorsun, çok pahalı diyorsun, neyse sorun değil. Ben bunu birine itelerim. Evet, paketini kapatayım kardeşim ya. Bu şey olmasın yani, çünkü bayağı pahalı bir şey. Hani bayağı pahalı dediğim dört yüz lira senin köpeğin olsun. Önemli bir para değil hani. Ben onu saatte kazanıyorum ama şu an tıraş şeyleri sıkıntı yaşattı bana. Hayda, bu ne? Aynen kardeşim, kapatalım. Evet. Saatler olsun. Daha çok brushing, fırça sesi gelmesini istiyorsan ya da herhangi bir videonun gelmesini istiyorsan aşağıda yorumlara belirt. Tamam mı? Hadi, hadi görüşürüz, hadi dikkatli git. <laughs> Hoşça kal.